Merhabalar, Türkay Topaloğlu ben. Berceste'nin genel müdür yardımcısıyım. Düzceliyim. Berceste 1999 yılından itibaren Düzce'de faaliyet göstermektedir. Gümüşova ve Sapanca'da 4 tane daha tesisimiz var. Toplamda 5 tesiste 500'e yakın bir personel çalıştırarak Düzce'de faaliyet göstermektedir. Ticaret odası olarak Düzce'ye bağlıyız. Bolu Dağı dediğimiz mevkinin aslında %80'i Düzce'de kalıyor. Ama hakikaten yani coğrafi bakımdan baktığımız zaman evet, Düzce Dağı olması gerekiyor. En yüksekteki o zirve dediğimiz yerden sonrası aslında Düzce diye geçiyor buralar. Biz şu anda Düzce Kaynaşlı'dayız. Düzce'deyiz yani şu anda. Burası da Düzce'nin dağın başlangıç bölgesi olarak diye başlarsak evet, burası Düzce Dağı olması gerekiyor. Bolu Dağı olmaması gerekiyor. Coğrafi bakımdan. Doğası çok güzel, havası çok temiz, insanların çok rahat kaçıp da şöyle bir ferahlayalım diyebileceği, kışında kar yağışını çok güzel izleyebileceği bir yerdir.
İşletmemiz 1968 yılından beri faaliyet göstermekte burada. Düzce sınırları içerisinde ve de Düzce Ticaret Odası'na bağlı. Öncelikle gelen müşterilerimiz genelde burayı arkadaşlarına veya çevresine tanıttığı zaman Bolu Dağı diye tanıtıyor. Ama burası mevki olarak Düzce sınırları içinde. Bizim işletmemiz de Düzce sınırları içinde.
Eniştenin yeri 1975 yılında dedemiz tarafından, daha doğrusu eşimin dedesi tarafından kurulmuştur. Havasıyla ve bitki örtüsüyle çok güzel bir dağdayız. Yediğimiz yemeğin bile lezzetinin olduğu bir yerdeyiz aslında. Bu konuda işletme olarak çok şanslıyız. Çünkü böyle bir dağda hizmet veriyoruz. Düzce Ticaret Odası'na bağlıyız. Biz burada istiyoruz ki bu dağın ismi tüm dünyaya duyurulsun.
Eniştenin yerinin işletmecisiyim. Yanımda çalışan çocuklar olduğu gibi benim kendi çocuklarım, aile şirketiyiz diyeyim size. Çocukluğumuz burada geçti. Burada genelde hediyelik eşya, lokantalar, Kaynaşlı, otoban gişelerinden Abant Kavşağı'na kadar burada belirli başlı yaklaşık 15-20'ye yakın işletmeler var. Şu an burası Düzce'ye bağlı. Ben doğdum büyüdüm Düzceliyim. Tanıtılması gerekiyor. Düzce Dağı olarak tanıtılması gerekiyor. Tek kelime bu.
İsmim İsmail Kurnaz. Ama bana herkes Hacı Bey der. Düzce Ticaret Odası'na bağlıyız. Benim doğum yerim burası. Tabii gönül ister ki Kendi muhitine herkes tanısın. Mesela şimdi Topuk Yaylası Düzce'nin ama Bolu Dağı diye geçiyor. Doğru değil.
DÜZCE Ticaret Odası'na bağlıyız, Mal Müdürlüğü'ne bağlıyız. Bütün bankamız hepsi Düzce'den aynı şekilde alıyoruz. Bütün eti, köfteyi neyse bütün malzemeyi Düzce'den alıyoruz yani. Bolu'yla hiçbir bağlantımız yok ve bizim kazancımız olduğu gibi Düzce'ye gidiyor. Bence Sayın Başkan güzel bir konuya temas etti. DÜZCE Dağı olması bence çok makbul. DÜZCE Dağı olarak en kısa zamanda değişmesini arzu ediyoruz.
Atalarımızın bize bıraktığı mirası devam ettirmeye, işletmelere devam etmeye çalışıyoruz. Izgara çeşitleri üzerine çalışıyoruz. Kuzu eti, yöresel ürünlerimiz var. Yine Düzce'ye ait, Düzce yöresine ait. Düzce il sınırları içerisindeyiz biz. Odalarımız, her şeyimiz, tedarikçimiz, efendime söyleyeyim personelimiz, her şeyimiz de Düzce'ye bağlıyız. Burada daha güzel yerlerimiz var. Samandere Şelalesi, Güzeldere Şelalesi, Topuk Göletimiz var, yaylalarımız var, mesire alanlarımız var, piknik alanlarımız var. Kar yağdığı zaman en kötü günümüz dediğimiz oluyor bizim burada esnaflar olarak. Biz en kötü günümüzde 600 tane araç çıkarıyoruz. Turizmle alakalı biz bence Düzce'ye büyük katkı da sağlıyoruz. Biz esnaflar yaklaşık buranın %98'i buranın yerlisi. Güzel bir seyir terası yapılmasını istiyoruz. Burayı turizm bölgesi olarak ilan edilmesini istiyoruz.